Evet, Hatay'da Zonguldaklı madencilerimiz 5 aylık
Yer felaketin vurduğu 10 ilden biri olan Hatay. Enkazsa Antakya ilçesinde tamamen yıkılan binalardan birine ait.
bebeğimizi 6 saatin çalışması sonucunda çıkarıyorlar.
Umutlar yavaş yavaş sona ererken molozların altında bir kalbin çarptığı anlaşıldı.
Deprem bölgesinde 219 bin
Zonguldaklı madenciler yine işe koyuldu. Canla başla uğraştılar. Madende galeri açar gibi koridor oluşturdular.
kurtarma ekibi görev yapmakta.
Her şey bir canı daha hayata bağlamak içindi.
Evet.
Emeklerinin karşılığını depremin 134.
Bakınız. İnsanların sığabileceği olduğu kadar molozlar arasında bir tünel açılıyor.
saatinde 5 aylık bebeği enkazdan çıkararak aldılar.
Bu tünellerden canlılar kurtarılıyor ve çıkarılıyor bebeğimiz. Depremin.
Kahraman madencilerin coşkusu içlerine sığmadı.
Evet.
Bebeği korkutmamak için sessizce sevinmeye çalıştılar.
Evet.
Enkazdan kurtarılan bebek ise yeni uyanmış gibi sakindi.
Evet. 138 saatin sonucu. Yayınlarımız devam ediyor.